Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Pire'deyiz. Pire'de yeni yapılan iki tane büyük bina var. Onun içindeki daireleri geziyoruz. Şu anda göreceğimiz daire 85 metrekare, garajlı ve 2 ay içinde teslim edilecek bir daire. Evrakları hemen yapılabilecek. Yani önce evrakları teslim alıyoruz, satışı yapıyoruz. 1,5-2 ay içinde de teslim ediliyor. Gelin biraz gezelim. Doğalgazlı, çok güzel, böyle çok büyük bir inşaat bu. 50 tane daire var bu kompleksin içinde. Yunanistan şartları içinde yüksek bir şey. Şurada mutfak yapılacak. Burası mutfak bölümü. Burası oturma odası. Kocaman bir balkonu var. Sonra gezeriz. Burası giriş bölümü. Giriş. İki tane oda var. Sağ tarafımda. Banyo. Banyo çok büyük. Eğer arkadaşımız içeri girerse. Banyo çok büyük. Biraz karanlık gerçi ama çok büyük bir banyosu. Burada ufak bir ziyaretçi banyosu var. WC. Ve şunlarda odalar. Burası bir çocuk odası. En üst kattayız. 8. kattayız. Garaj var. Garajlı. Biraz sonra binanın dışını da göstereceğim size. Balkona çıkalım. Burası balkonu. Balkondayız şu anda. Kocaman bir balkonu var. Burada manzara şöyle. Açık önü, kapalı bir yer değil. 8. katta garajı var. 255 bin euro fiyatı. Kiralansaydı 800 ile 1000 euro kira alırdı. Tabii burası Paleofalero gibi, Alimos gibi, Moschato gibi bir semt değil. Biraz bir tık daha düşük bir semt ama yeni, problemsiz, hemen teslim edilebilecek bir şey arayanlar için uygun bir çözüm. Birazdan size mülkün girişini ve dışarıdan görünüşünü çekeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası, selam da vereyim. Burası binanın girişi. Kocaman bir park alanı var.
Yunanistan şartlarında güzel, çok büyük bir bina. Yunanistan'da böyle büyük 50 katlık yerler yok. Yunanistan böyle şeyler için burası Yunanistan şartları için büyük sayılıyor. Türkiye ile kıyaslanamaz buradaki durum ama Yunanistan şartları için de durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.